Çok iyi bir soru geldi arkadaşlar. Evet, Prüfer eğer siz orada kendinizi bile tanıtamıyorsanız ya da amacınızı söyleyemiyorsanız size kötü gözle bakabilir. <laughs> Yani kötü gözle derken C1'e sınavına girmiş kişi ama daha kendini ne istediğini bilmiyor, kendini tanıtamıyor. Düşüncesi olup bu sefer büyük ihtimalle daha dikkatli dinleyecektir ve hata arayacaktır. Anlatabiliyor muyum? Bu istemsiz olan bir şey. Ama siz mesela orada çıkıp düzgün bir şekilde kendinizi ifade ederseniz sorun yok. Ve bu ezber zaten, yani evde yapıp geleceğiniz bir şeyi orada niye yapamıyorsunuz? Evde yapıp gelmiyorsunuz demek ki. Bu da hazırlıksız olduğunuzu gösteriyor. Warum sind Sie heute hier? So, hallo Frau Yıldız. Warum sind Sie heute hier? Warum machen Sie die C1-Prüfung? Diye soruyor Prüfer. Siz de diyorsunuz ki ich bin hier, nee, ich möchte die Prüfung bestanden. Ya da ich möchte die Prüfung zu bestanden. Das geht nicht. Bunlar çok gramatiği katlediyorsunuz ve C1'de gramer çok önemli. Bu cümle baştan sona yanlış ve bunu söylerseniz direkt kaybettiniz zaten. Kaybettiniz derken Prüfer'ın gözünde o an kaybettiniz. Geri kalan şeyler duruma bağlı, sunumunuz falan. Onunla alakalı da bir şey söyleyeceğim birazdan. Doğru cevap şöyle. Warum sind Sie heute hier? Hallo, mein Name ist Alex Müller. İşte yaşınızı söyleyin. Ich bin 20 Jahre alt. Ich möchte an der Uni Duisburg-Essen Chemie studieren. Deshalb brauche ich das C1-Zertifikat. Bitti, mis. Bunu ezberleyin yani dalınıza. Hepiniz aynı yerde okula... Ha, bu cümleyi olduğu gibi ezberleyin. Şart değil. Kimya okumasanız bile işinizi görür o anda. Ya? Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız ama C1'e girecekseniz de bir şeyler yapabilin. So, bu birincisi. İkincisi aslında sunumlardan falan güzel, güzel not değil de yani geçer not alıyor çoğu öğrenci. Sunumdan güzel not alabiliyor. Zitat'tan bazen kalıyorsunuz. Ama birinci ve ikinci bölümden iyi not alırsanız ya da üst taraf ekranda görüyorsunuz. Üst taraf tüm B oluyor. O zaman geçebiliyorsunuz. Siz alt taraftan kalıyorsunuz genelde. %90'ı alttan kalıyor. Yani akıcılıktan. Kelime hazinesi, çoğu kelime hazinesini bilmiyorlar, cümleyi bulamıyorlar, yanlış konuşuyorlar, yanlış telaffuz, gramer ağlıyor. Yani weil'li cümlelerde fiil ortada bir yerde. Das geht gar nicht. Bu asla olmamalı. Ve telaffuz. Bunları yaparsanız aşağıda çünkü daha çok not alıyorsunuz. Bunu yapma, buna dikkat etmeniz çok çok önemli. Buna dikkat edin, girin. Bunun için de çok fazla çalışmanız gerekiyor. Çoğunuzdan şu hissi alıyorum. Çalışmadan geliyorsunuz. Gidiyorsunuz öyle abidik gubidik bir şeyler açıp Almanca bilmeyenlerin YouTube kanallarında şey öğreniyorsunuz. Kalıp. Kalıplarla geliyorsunuz, sınava gidiyorsunuz. O kalıplardan not almıyorsunuz, onu söyleyeyim. Ve bir süre sonra da insan artık yani şey yapıyor. Bıkıyor dinlerken de. Hep aynı. Das ist ein wichtiges Thema, das ist ein heiß diskutiertes Thema, die Vorteile überwiegen die Nachteile. Ne? Konu ne? Konu yok. Bir dakika böyle geçiyor. Bunu yaparsanız başarılı olamazsınız. Bir tane kanalımda sunum var. C1 sözlü sınav için bir sunum yaptım. Tüm baştan birinci ve ikinci bölümü. Onu izleyin. Öyle yaparsanız inanın geçersiniz. Dikkat ederek. Yani telaffuza, gramere, şuna buna. Ya? Sorularınız olursa yorumlara yazınız.